WhatsApp'mı? O Ne Yav?
E bu nedir ya? Milleti kandırıyorsunuz.
WhatsApp Messenger, akıllı telefonlar için geliştirilen platformlar arası çalışma özelliğine sahip bir mesajlaşma ve arama uygulamasıdır. Android, BlackBerry, iPhone, Windows Phone ve Nokia telefonlarıyla uyumlu olan bu uygulama 2G, 3G, 4G ya da Wi-Fi internet bağlantısı aracılığıyla kullanıcıların birbirine fotoğraf, video, ücretsiz arama, sesli ve yazılı mesaj ve bilgi, belge göndermesini sağlar. Aynı adı taşıyan şirket, eski Yahoo çalışanları olan Brian Acton ve Jon Koum tarafından ABD'de Kaliforniya eyaletindeki Santa Clara kentinde kurulmuştur. Facebook tarafından 4,5 milyar dolar nakit para, 12 milyar dolar hisse senedi ve 3 milyar dolar sınırlandırılmış hisse senedi olmak üzere toplam 19 milyar dolar karşılığında satın alınmıştır.
Sen 3 milyar 750 milyon.
Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.